Damn, son.
Enişte sonunda senle yüz yüze görüşme fırsatı buldum.
Ortada park var ve Illuminati'de üç köşe adamda da iki göz olduğuna ya. Ulan. Bana dediler. Bak. Siz kime bulaşıyorsunuz? Beni öldürmeye çalıştılar, ölmedim. Hastanede suikast kurmaya çalıştılar, yine kurtuldum. Sen bittin Osas, sen bittin. Osas'ta dört park var. Üçgende üç köşe var. dört eksi üç eşittir bir. Ve üçgende bir göz var. A, A, Kudur. Çıdır. Osas öyle sanıldığı kadar masum değil. Adam küfür bile ediyor. Bu kayıtlar sadece bende var.
Ophu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹwẹn vwẹ ugbemu ugbem Osas ananezim.
Böyle kalırsın Osas. Hacibot şifrenin adını Osas koysam yetersiz karakter der. Evet, bundan sonra da aktif olacağım. Haftada bir video yüklemeyi hedefliyorum. Daha fazla video için abone olun ve like.